İçeridekilere gidip şimdi söyleyeyim mi? O sizin evinizde çalıştırdığınız Ela Karaca dünyanın en büyük yalancısı. Hani Tufan'ın çarpıp kaçtığı, hırlaya hırlaya ölüme terk ettiği Hilmi Yılmaz'ın kızı değil mi? Leyla bizden intikam almaya gelmiş değil mi? Hadi diyeyim o zaman. Hadi şimdi.
Desene. De. Diyemezsin.
Niye diyemem? Sen beni ne zannediyorsun ya? Sen beni tanımadın. Bak bende sınır yok. Bende korku yok. Yok öyle bir şey bilmiyorum ben.
Tamam Nur. Ben de Mali ile sevgili olduğunuzu söyleyeyim. Ha? O eksik kalmasın.
Bir dakika. Çekil şuradan.
Hadi. Bırak.
Bana bir dakika dur.
Bırak niye?
Hayır.
Niye? Niye? Görüntüleriniz elimde. Sen bunu unutuyorsun galiba.
Bana bak. Ne zannediyorsun ya? Bırak saçımı sen bırak.
Bırak saçımı!
Sen gebertirim ha seni. Yemin ediyorum o güzel saçımı. Ah! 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 Öyle bir oldu ki saçımı. Kafamın etini kopardı.
Sen yoldun saçımı.
Ah!
İstersen ağla kendini yerden yere at. Artık bana hiçbir şey yediremezsin sen ya. Sen bunu hak ettin. Az bile yapmış. Annesiyle arkadaşını kaçırırken düşünecektin sonunun böyle olacağını.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Ya yeter ama senden tiksiniyorum ben artık ya. Ya ben her şeyi biliyorum. Sen farkında mısın acaba? Leyla'ya çocukken neler yaptığını, ne kötülükler yaptığını, ne oyunlar dolandırdığını her şeyden haberdarım.
Oğlum ben hiçbir şeyi boşu boşuna yapmadım. Gör artık ya.
Ya çocuktum ben.
Ya sen benim bu hayattaki en büyük sınavımsın. Ben bunu anladım. Benim annem değilsin. Beni doğuran kadınsın sadece, tamam mı? Sırf bu yüzden seni fırlatıp atmıyorum ama sırf bu yüzden canını okumaya hazırım senin. Leyla'ya, yani benim karıma, sevdiklerime bundan sonra elini uzatırsan karşında net beni bulursun. Sana söyleyeyim. Bu kadın senin çocukluğunun içinden geçmiş, canını okumuş. Kabul, tamam. Ama ben çocukluğumda aşık olduğum Leyla'mı istiyorum. Ya böyle kötülüklerle beyni zihni bulanmış Leyla'yı değil, neredeyse düşmanına benzeyecek olan Leyla'yı değil. Aşık olduğum Leyla'yı istiyorum ya. Tamam.
Civan ben bir şey yapmadım.
Bundan sonra sen de onun ayağına basmayacaksın. Kavgayı bırakacaksınız artık, yeter. Birbirinize tuzak kurmalar, yok oyun oynamalar. Benim için de değil ha, İpek için yapacaksınız bunu. Bu bir rica değil. Şimdi birbirinizden özür dileyin. Sonra da bana söz verin.
Yok artık.
Saçmalama Civan.
Öyle mi? Ha, tamam. Beni kaybetmeyi göze alıyorsunuz yani. Peki Leyla?
Civan. Özür dilerim Nur.
Söz veriyorum sevgilim.
Ne var, ben de dilerim özür, özür dilerim. Söz veriyorum oğlum.
Bundan sonra kavga istemiyorum. Bu son lafımda.
Tamam sen sinirlenme. Gel gidelim biz.
Gel kızım gel.
Gel bakalım. Ferda kapıyı ört.
Mali, ne yaptınız? Ne durumda Nermin? Güzel. Güzel. Aferin Mali, böyle devam. Aferin. Uf. Hoş geldiniz. Alışverişe mi çıktınız?
Ha, yemek yapacağız işte.
Yardım edeyim ben de size.
Yok. Sen biraz önce gelinimiz olarak kapıdan içeri girdin ya, olmaz artık. Bizim ne haddimize değil mi Selman, artık şunu isteriz bunu isteriz demek.
Efendim estağfurullah, olur mu öyle şey? Ben size yemek yapmayı çok seviyorum. Maaş için değil tabii ki de. Yani geliniz olarak size yemek yaparım ben hep sürekli.
E tabii hobi olarak yapmak istiyorsan yap kızım, seviniriz.
Tabii tabii hobi olarak. Gelin hobisi.
Bütün malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi aldım. Bir maaşımızı da almamıştın, onu da al bari.
Bir şey mi dediniz?
Tabii. Evet.
Bir şey dediniz sanki.
Hı hı.
Yok, o kendi kendine konuşuyor yani. Hangi yemeği uzaktan içeride olmuyor.
Tamam yürü.
Ee, <laughs> güzel. Senin sıran sonra. Şimdi seninle uğraşmayacağım. Hadi ya.
Vallahi çocuklar hem çok şaşırdım hem de çok mutlu oldum. Gerçekten insanın evladının evlenmesi çok başka bir duyguymuş.
Umarım çok kızmamışsınızdır bize. Böyle sürpriz yapmak yani.
Kızmadım Ela'cığım, kızmadım. Sadece şaşırdım. Ama ne yalan söyleyeyim, biraz da buruldum. Yanınızda olmak isterdim.
Haklısın babacığım ama işte anlattım ya durumu sana.
Biliyorum o, biliyorum. Siz mutlu olun yeter.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Ela'cığım. Ama ben bir baba olarak sizden bir şey istiyorum.
Tabii baba, ne istersen.
Madem böyle uygun gördünüz, tamam kabul. Ama ben size bir düğün hediye etmek istiyorum.
Babacığım öyle şeyler çok bize göre değil gibi ya. Yani büyük gösterişli şeyler ne bileyim biraz gereksiz geliyor bize.
Oğlum tamam, öyle çok büyük gösterişli bir şey olmasın. Küçük bir şey yapalım. Civan, Ben babayım oğlum. Sen de benim en kıymetlimsin. En mutlu anına şahit olmak istiyorum. Benim de payım olsun, emeğim olsun istiyorum.
Civan, bence babanı kırmayalım. Küçük de olsa bir şey yapabiliriz.
Peki tamam. Siz nasıl diyorsanız.
Hay yaşa güzel kızım benim. Hem demezler mi sonra kızımızın ailesi biz bu kızımızı kime verdik, kim bu çocuk diye.
Demezler.
Espri yaptım. Ama en kısa zamanda da tanışmak icap eder.
Tabii, tabii inşallah.
Aslan oğlum benim.